Bolu Belediyespor Kulübü'nün karate sporcuları A takımı. Bolu Belediyespor Kulübü karate kursları 4 aydır, 4. ayını doldurdu. Bu mevsimde devam ediyoruz. Son katıldığımız müsabakada uluslararası müsabaka, 17 ülkenin katıldığı, 1300 sporcunun katıldığı bir müsabaka. Emirhan Yerlikaya, minikler 40 kilogram sporcumuz, yerli yabancı bütün rakiplerini geride bırakarak birincilik elde etti. Bolu Belediyesi adına ve Türkiye adına yarışmıştı.
Bolu Belediyesi'nin karate takımını görüyorsunuz. Bunlar gençler. 40 kilodaki bu delikanlımız uluslararası bir müsabakada birinci oldu. Tebrik ederiz. Devam edebiliriz. Şöyle de bir De şunu söyleyeyim. Bütün amacımız bu çocuklarımızın huzurlu, daha güzel bir kentte yaşamalarını sağlamak, sağlıklı yaşamalarını sağlamak. Onun için Bolu'da biliyorsunuz bir spor tesisi oluştu. Biz ona Sağlıklı Spor Yaşam Merkezi diyoruz. Oradaki hocalarımız sağ olsun bu çocuklarımızla uğraştılar, ilgilendiler. Şu anda Emirhan Yerlikaya 40 kilogram karate uluslararası şampiyonada birinciliği almıştır. Bu müthiş bir şey, hiç beklemediğimiz bir şey. Demek ki böyle değerli hocalarımızla, böyle gelecek vadeden çocuklarımızın elinden birazcık tutsak çok şeyler olacak. Onun için bunların tamamını ben kutluyorum. İnşallah önümüzdeki dönem içerisinde de bu çalışmaların çok daha iyi boyutlara doğru gideceğini bekliyorum. Onların emrindeyiz.
Ailemin desteği, hocamın emeği ve kendi gayretimle bu başarıyı elde ettim.
Başarılar.